Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, Border Layout'un temel olarak özelliklerine bakacağız. Şimdi e, programı ilk çalıştırdığımızda, yaptığımızda yukarı, e, sol ve sağ ve aşağı ve merkez olarak beş bölümden oluştuğunu görüyoruz Border Layout'un. Üst bölgeye işte biz yani daha doğrusu şöyle kuzey, güney, doğu, batı diye ayırdıktan sonra da ortaya da merkez diyoruz. Şeyde öyle geçiyor Java'da. Yani e, North, South, East, West ve Center. Şimdi arkadaşlar e, burada birinci örneğimizde ben bu parçaları, bu bölgelere bu parçaları yerleştirdikten sonra şeyin e, burada çok belli olmasa da sanki aralarında ayrık varmış ya da boşluk varmış gibi gözüküyor ama normalde yok. Yani Windows işletim sisteminde bunların sıfır birbirine yakın olduğunu görürsünüz. Bakın bu işletim sisteminin özelliğinden kaynaklanan bir şey. Ama normalde şey yok, yani boşluk yok. Ee, daha sonra kodumuzun içinde ben çalıştırdığım zaman onu da göstereceğim temel özellik olarak. Şeyde e, panellerin arasında ya da butonların arasında boşluğu nasıl veriyoruz ona bakacağız. Bir de şu bölgelerin ve e, yukarının da aynı aslında ölçüsünü verdiğimiz zaman şey nasıl değişiyor, kullanım nasıl değişiyor ona bakacağız. Şimdi e, kodumuza geçecek olursak önce bir şöyle çalıştıralım. Çalıştırmadan önce ben kodu kısaca anlatayım arkadaşlar. Bir tane frame oluşturuyoruz. Frame'imizin başlığı var. E, frame'imize border layout veriyoruz. Standart. Hiçbir özellik vermeden border layout'a. Sonra da dört tane butonumuz var. Güney, kuzey, doğu, batı diye. Bir, bir tane de panelimiz var. Panelimiz şey aslında merkez panelimiz yani. Şuradaki panellere sonra bakacağız arkadaşlar. Bunları yoruma almayı unutmuşum. Bunları yoruma alayım şimdilik. Evet. Ve ondan aşağıda da arkadaşlar zaten şeyi frame'e ekliyoruz butonları ve panelimizi. Gördüğünüz gibi. Burada ekleme yaparken şuna dikkat ediyoruz. Frame'in layout'unu border layout yaptığımız için bu frame'e eklediğimiz her e, nesneyi hangi border'ın hangi bölümüne eklediğimizi söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela kuzey butonunu e, virgül dedikten sonra hani add yaparken border layout'un yani frame'in border layout özelliği olduğu için North bölgesine yerleştir diyoruz. İşte güney butonunu da South bölgesine, böylece yerlerini söylememiz gerekiyor. Şimdi ben e, kodumuzu bir çalıştırıyorum.
Burada dikkat etmemiz gereken yer arkadaşlar, şu butonla merkezdeki turkuaz renkli alan arasında boşluk yok. Aslında yukarıdaki butonla da arasında boşluk yok. Ama burada sanki varmış gibi gözükse de üç beş şey e, piksel. Bu işletim sisteminin butonları gösterme özelliğinden kaynaklı arkadaşlar. Normal şartlarda yok. Yani Windows'da göremezsiniz bu boşluğu. O yüzden biz şimdi e, şöyle yapacağız. Bu şeylerin, nesnelerin arasına boşluk vermek için frame set layout dediğimiz zaman border layout dediğimizde şu parantez içine yirmi beş piksellik dikeyde ve yatayda ara boşluk bırakıyoruz. Bu yirmi beş piksellik boşluğu şimdi görebileceğiz. Dikey ve yatay alanlarda boşluk bırakalım diye kaydedelim ve çalıştıralım. Şimdi daha net anlaşılacağını umuyorum aradaki boşlukların. Evet, gördüğünüz gibi aralara yirmi beş piksellik boşluklar attı arkadaşlar. Şimdi buradan mesela şunu sıfır yaparsak sanırım şu dikey için olan boşluktu. Tam hatırlayamadım şimdi. Evet. E, dikeydeki nesneler arasında, bölgeler arasında yirmi beş piksel boşluk bıraktı ama yatay kısımlara boşluk vermedi. Dolayısıyla şurayı da yirmi beş yaptığımız zaman yatay paneller arasında da ya da yatay nesneler arasında da yirmi beş piksel boşluğu bırakıyor. Bir de bu border layout'un kendisinin nesne olarak tanımlanması durumu var. Onu da şöyle göstereyim. Biz frame'imizi ne demiştik? Frame'imizi tanımladık ama e, layout manager'ını belirlemedik. Şimdi layout'unu belirlemek için diyelim ki şuradan şu, bu sefer şurayı yorumdan alalım. Border layout sınıfını kullanıyoruz doğrudan. Bir, bir tane border layout kullanıyoruz. Yani border layout nesnesi oluşturuyoruz. Bunun mesela horizontal ve vertical olaraktan boşluğunu veriyoruz arkadaşlar. on piksel az gelebilir. Belki tam rahat anlaşılmayabilir. Bunu da yirmi yapalım. Şimdi dikey boşluk yirmi, yatay boşlukta yirmi olsun diye bunun da özelliğini verdik ve burada işte şu e, tanımlamayı yaptıktan sonra yapmamız gerekiyor. Burası işin püf noktası. Yani şu satırı border layout'u tanımladıktan sonra yapmamız gerekiyor. Eğer normal şartlarda şu satırı burada kullanırsak e, problem yaşayabiliriz. O yüzden bunlara dikkat edelim. Sıralama önemli kodlar yazarken. Şimdi frame set layout dedik ve border layout'u oluşturduk ve ekledik. Ee, doğrudan böyle bir çalıştırayım. Şimdi nesneler arasında yirmi piksellik boşluğumuz oluşacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yirmi piksellik boşluk var. Şimdi ben bu doğu ve batı bölgelerini de şey yapmak istiyorum. Şunları bir sıfıra alayım.
Şunları bir sıfıra alayım. Ee, doğu ve batıyı yapacağımız için bunları da yoruma alalım. Çünkü onları şey olarak, panel olarak şurada tanımladık. Evet. Şimdi bizim bir tane doğuda bir tane panelimiz var ve bir tane de batıda panelimiz var. Dolayısıyla şurada add yaptığımız yerde de bunları yorum alıyoruz. Panelleri ekliyoruz. Ee, doğu ve batıya da panelleri eklemiş olduk. Şimdi öncelikle şuradan e, yüz, yüz yetmiş beş yapayım bunu. Ve bütün renkleri de aynı olsun. Bu renkleri aynı veriyorum çünkü aradaki boşluk olmadığı zaman kodumuz neye benziyor onu bir görelim diye. Şimdi panellerin üçünün rengini de aynı verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sanki bak yukarıda, yani kuzeyde ve güneydeki butonlar var ama burada sanki ortada tek bir alan varmış gibi gözüküyor. Oysa bu tamamen burada üç tane alan var. Ee, bu alanların renkleri aynı olduğu için ve aralarında boşluk olmadığı için bizim gözümüz burayı tek parçaymış gibi algılıyor. Bundan kurtulmak için arkadaşlar e, şu renkleri şöyle yapalım. yüz yetmiş beş, elli eklesek iki yüz yirmi beş yapar. Ee, buraya da elli eklesek iki yüz yetmiş beş yapar ama en fazla iki yüz elli beş yazabildiğimiz için buraya da iki yüz elli beş yazalım. Mavinin tonlarında sanırım renklendirme yapacak. Gördüğünüz gibi paneller şimdi görünür halde ama aralarında hala boşluk yok. Ben bu boşluğu nasıl yapıyordum? Şuradaki boşluk yatayda ve dikeyde on beş vereyim mesela. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi panellerimin şeyi çok belli. Bir de arkadaşlar şu e, dikeydeki panellerin ölçüsünü değiştirmek istediniz diyelim ki. Şurada e, şu set preferred size new dimension satırında burayı mesela bu hangisi? Batı paneli, yani soldaki panel. Bunu yüzde yüz değil de mesela iki yüz elliye genişlik iki yüz elli olduğu için arkadaşlar bunu on bile verseniz önemli değil. Çünkü e, şeyde border panelde sadece genişliği dikkate alır. Yüksekliği dikkate almaz. Dolayısıyla yani yükseklik şeyin e, pencerenin yüksekliği ne olursa olsun o ölçüyü dikkate almaz. Sadece buradaki genişliği size verir. Mesela bunun genişliği e, sağdaki, east'teki yani doğudaki bölge genişliği yüz olduğu için bu yüzde kaldı.
O yüzden arkadaşlar e, burası da önemli dimension yaparken. Şimdi burayı da iki yüz elli yaparsam, yani şuranın hiç denemedim ama bir sıfır deneyelim. Sıfır bile olması, bir bakayım sorun çıkaracak mı? Yani yüksekliği sıfır ya da kaç verirseniz verin fark etmez. Ee, yükseklik her zaman border'da, border'ın yani pencerenin yüksekliğine kendisini otomatik ayarlar arkadaşlar. Burada da dimension özelliğimizden bahsetmiş olduk. Böylece bu dersimizi de bitirelim. Kısaca border layout'tan bu şekilde bahsetmek istedim arkadaşlar. Dersin girişinde bahsetmeyi unuttuğum için e, ben ders kodlarını Telegram kanalında yayınlıyorum. Java Blackboard isimli kanalımız. Bir de grubumuz var arkadaşlar Telegram'da. Orada da yazışabilirsiniz. Birbirinizden soru alışverişi, bilgi alışverişi yapabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.